Tuz ruhu istemiyorum. Türk futbolunun ruhunu istiyorum. Tuz ruhu deler, deler biz, deler. Zaten Türk futbolu delik deşik. Bana ruhu gönderin. O Türk futbolundaki kalmayan ruhu gönderin. Canım ruh. Geliyorsun değil mi? Ha? Ne? Konuşmak istemiyor musun? Gel lan buraya. Gel. Gel ey ruh gel. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek belli oldu. Sana soracaktım. UEFA senden evvel davrandı. Federasyon mu? O da sana bakıyor dostum. Federasyona yardım etmedin. Federasyona yardım etmedin. UEFA mı? O bize gıcıklar. Bizim istemediğimiz kararlar veriyor. Bizim Türk futbolu harika. Sen biliyor musun? Bir sene bir takımımız Avrupa'da ikinci kupayı aldı. Milli takımda üçüncü oldu. O federasyonları filan biz eleştirdik. Teknik direktörlerini zaten öldürdük. Şu anda Türk futbolu çok iyi. Sesin az çıkıyor. Ani sorular soracağım. Bana ani cevap ver. Playoff hangi takımlar girecek? Seneye öğrenelim bari. Bir. Fenerbahçe mi? Güzel. 82 puan değil mi geçen sene? Ama Şampiyonlar Ligi'nde UEFA gelmedi. Sen Türkiye'de antrenman yaptın. İkinci. Trabzon mu oluyor? He? Trabzon kaç puan? 81. 3 kim? Gaziantep mi? Kayseri mi? Kim onlar diyorsun? Haklısın. Ruh. Haklısın. Onlar büyükler olmazsa biz olmayız diyorlar. Küçüklüklerini kabul ettiler değil mi? Doğru. Onlar küçük takım. Fener olmazsa lig oynanmaz diyorlar. UEFA hikaye. Kimi görüyorsun? Ne? Anlamadım. Kaç puan? 54 mü? Siyah mı? Yanındaki renk? Beyaz. Beşiktaş. Ha? Geçen sene kaç? 5. İlk dörde girecek bu sene değil mi? Öyle istiyorlar. Herkes öyle istiyor.
Gel. Gel. 4 kim olur? Sen hep topları istiyorsun, bu suyun içindeki renkleri istiyorsun değil mi? Ha? Kırmızı mı gözüküyor? Kırmızı. Yanında sarı mı var? Sarı. Puanı ama 46. Kaç mı bitirmiş? 8. O da girsin. Bizim yöneticilerimiz öyle istiyorlar. Federasyon öyle istiyor. Yayıncı kuruluş öyle istiyor. Dolar istiyor. Dolar, dolar. Zaten hep dolar görüyorum ben. Hayatımda hep dolar gördüm. Ceza mı? Bursa'nın cezası. Kalktı lan. Ruh kalktı. Kaldırdılar lan. Sana sormadılar mı? Sana niye sorsunlar? Tahkime sordular. Sen arada sırada tahkime de gidiyor musun? Gitmiyor musun? Platini'ye gidiyor musun?
Erman hocam yüzünü aç da bir şey olmasın ya. Vallahi korkuyorum. Erman hocam.
Konsantrasyonumu bozma.
Hocam bir yüzünü görelim, sen misin?
Bozma. Ey ruh! Türk futbolunu kurtaracak mısın? He? Kurtaramazsın be yavrum.